Amerikan Merkezi Haberalma Teşkilatı, bir diğer adıyla CIA. 1947 yılında Amerikan Başkanı Truman tarafından Virginia eyaletinde kurulan CIA'in amacı, ülke güvenliğini sağlamak için dışarıdan gelebilecek tehlikeleri önlemekti. 2023 yılı bütçesi 100 milyar dolar gibi devasa bir rakam olan bu teşkilat günümüze kadar birçok ülkede darbe yapmak ve devlet başkanlarını devirmek gibi operasyonlar düzenledi. Hadi gelin kuruluşundan günümüze kadar CIA'in yaptığı büyük operasyonları ve darbeleri daha detaylı inceleyelim. Yıl 1945. İkinci Dünya Savaşı'nın hemen sonrası. Yeni dünya düzeninin kurulmaya başlandığı bu günlerde Amerikan Başkanı Truman hem genişleyen Sovyet gücüne karşı hem de stratejik ülkelerde söz sahibi olmak amacıyla bir dış istihbarat teşkilatının kurulmasını emretti. Ordu istihbarat ajanı olan Albay Sidney ve Filo Amirali King'in ortak çalışmasıyla hazırlanan taslak, alelacele 1946 yılının başlarında Amerikan Meclisi'ne sunuldu. Başkan Truman'ın Dışişleri Bakanlığı ve FBI'nin muhalefetine rağmen Ocak 1946 tarihinde bu taslağı imzalamasıyla Ulusal İstihbarat Otoritesi Birimi resmen kurulmuş oldu. Bu birim daha sonra feshedilerek 18 Eylül 1947 günü Merkezi Haberalma Teşkilatı, yani kısaca CIA kuruldu. Soğuk Savaş'ın ilk yılları CIA'in bocaladığı ve başarısız olduğu bir dönem olarak kayıtlara geçti. Sovyetler Birliği'nin Romanya ve Çekoslovakya'da yönetimi ele geçirmesi, Doğu Almanya'da tamamen söz sahibi olması ve Kore Savaşı'nın istenildiği gibi sonuçlandırılamaması CIA'in başarısızlıklarının bir sonucu olarak görüldü. Bu dönemde Amerikan Başkanı seçilen Eisenhower, CIA'in gösterdiği başarısızlıklara rağmen biraz daha şans verilmesi gerektiğine inanmaktaydı. İşte aradığı fırsatı bulan CIA 1953 yılında ilk başarılı operasyonunu İran'da düzenledi. İkinci Dünya Savaşı'ndan itibaren Amerika'da kullanılan petrolün %40'ı, Avrupa'da kullanılan petrolün ise %75'i İran'da üretilmekteydi. Ayrıca İran'ın petrol kuyularının neredeyse tamamı İngiliz şirketler tarafından çalıştırılmaktaydı. 1951 yılında İran'da bir politikacı olan Muhammed Musaddık, İran'ın petrol kuyularını millileştirme konusunda bir tasarı hazırlayarak meclise sunması bir anda şöhretinin artmasına neden oldu. Bu yasa tasarısı aynı yıl mecliste kabul edilince İran Şahı Rıza Pehlevi güçlenen Musaddık'ı başbakanlığa getirmek zorunda kaldı. Bir süre sonra Musaddık'ın sahip olduğu kitle İran Şahı'nı rahatsız etti ve ikili ciddi bir iktidar mücadelesine girişti. Şah Pehlevi 1953 yılında başbakanı görevden alma girişiminde bulunduysa da ülke genelinde başlayan protestolar nedeniyle İran'dan kaçmak zorunda kaldı.
İşte bu olaydan sonra devreye giren CIA ajanları İran ordusuyla iletişime geçerek Musaddık yönetimine karşı darbe planları yapmaya başladı. General Zahidi liderliğindeki İran ordusu 15 Ağustos 1953 günü düğmeye basarak tek tek hükümet binalarını ele geçirmeye başladı. Olaylı geçen 4 günün ardından Musaddık'ın teslim olmasıyla darbe başarılı oldu ve 19 Ağustos günü ordu ülke yönetimine bütünüyle el koydu. Darbeden kısa bir süre sonra Şah Rıza Pehlevi tekrar ülkesine dönerek başa geçerken, darbeyi düzenleyen General Zahidi başbakan olarak atandı. CIA, Ajax operasyonu olarak tarihe geçen bu olayda parmağı olduğuna dair haberleri reddettiyse de 2013 yılında darbedeki sorumluluğunu resmen kabul etti. CIA'in bu ilk başarılı operasyonun ardından Amerika, darbeyle hükümet değiştirme politikasını sürekli uygulamaya başladı. Nitekim çok geçmeden 1954 yılında Guatemala'daki komünist hükümeti devirmek için yeni bir darbe planı daha uygulamaya koyuldu. 20. yüzyılın başlarından itibaren çalkantılı bir politikaya sahip olan Guatemala'da 1944 yılında yapılan Ekim Devrimi ile komünist lider Juan Arevalo hükümetin başına geldi. Arevalo, kabus gibi geçen yılların ardından Guatemala'da adeta bahar dönemi başlattı. İngiliz şirketlerinin elindeki fabrikaları kamulaştırma, işçi haklarında iyileştirme, toprak reformu ve Komünist Parti'nin yasal hale getirilmesi gibi pek çok yapısal reform düzenledi. Ülkeyi 7 yıl yönettikten sonra 1951'de emekliye ayrılan komünist lider, yerine öğrencisi Jacobo Arbenz'i geçirdi. Ülkedeki komünist rejimin sürmesiyle Amerikalı ve İngiliz şirketlerin ülkede at koşturması imkansız hale gelmişti. Gidişattan son derece rahatsız olan Amerikan hükümeti, CIA vasıtasıyla birçok gazetede Guatemala'nın Sovyet uydu devleti haline geldiğine dair birçok haber yaptırdı. Bir yandan da darbe planı uygulamak için küçük bir isyancı ordusu oluşturdu. Başına da eski Guatemala lideri Carlos Castillo Armas'ı getirdi. 1954 yılının Haziran ayında Armas ve isyancı ordusu harekete geçerek devlet dairelerine baskınlar düzenlerken, CIA'ya ait uçaklar da başkent Guatemala City'deki ordu karargahlarını bombalamaya başladı. Yaklaşık 10 gün süren çatışmaların ardından Komünist Başkan Arbenz yurt dışına kaçmak zorunda kalırken darbeci Armas kendisini ülkenin yeni başkanı ilan etti. Darbeden sonra ülkede başlayan iç savaşta yaklaşık 400 bin kişi hayatını kaybederken darbeci Başkan Armas 1957 yılında uğradığı suikast sonucu hayatını kaybetti. Darbeden 9 yıl sonra dönemin Amerikan Başkanı Eisenhower, iktidarı ele geçirmiş olan komünist hükümetten kurtulmak zorundaydık açıklamasını yaparak darbeyi CIA vasıtasıyla kendilerinin düzenlediğini kabul etti.
Tarihler 1960 yılını gösterdiğinde CIA'in yolu bu kez Afrika kıtasına düştü. Belçika'nın bir sömürgesi olan Kongo, 1960 yılında liberal görüşlü Patrice Lumumba'nın başkanlığında bağımsızlığını kazandı. Soğuk Savaş'ta Sovyetler Birliği'nden yana olan ve iki devletin yakın ilişkiler kurmasını sağlayan Lumumba, çok geçmeden CIA'in dikkatini çekti. Amerikan Başkanı Eisenhower CIA'yı görevlendirerek Kongo Başbakanı Lumumba'nın ortadan kaldırılmasını emretti. Kongo'ya gelen CIA ajanları her zaman yaptıkları gibi ülkenin Genelkurmay Başkanı'yla irtibata geçti. General Mobutu'ya çeyrek milyon dolar para veren ajanlar ayrıca darbede kullanılması için 8.000 otomatik silah hibe etti. Bu görüşmeden yalnızca 8 gün sonra harekete geçen Kongo ordusu, Sovyetler Birliği'nden rüşvet aldığını öne sürerek Başbakan Lumumba'yı tutukladı. Lumumba'nın destekçilerinin bu olayı protesto etmesiyle iç savaşa sürüklenen ülkede askerler halka ateş açmaktan geri durmadı. Lumumba'nın sağ olduğu sürece olayların durulmayacağını düşünen darbeciler, başbakanı asit kuyusuna atıp tamamen eriterek infaz etti. CIA'in verdiği görevi tamamlayan General Mobutu, darbeden 2 ay sonra ülke yönetimini eski devlet başkanı Kasavubu'ya bırakarak görevine geri döndü. Böylece CIA'in bu başarılı operasyonu sonucunda bir ülke daha Amerikan güdümüne alınmış oldu. 1961 yılında buna benzer bir olay Dominik Cumhuriyeti'nde de yaşandı. CIA'in parmağının olduğu bir operasyon sonucu 1930 yılından beri Dominik Cumhuriyeti'ni yöneten diktatör Rafael Trujillo sarayının önünde suikast sonucu hayatını kaybetti. Yerine ise Amerikan yanlısı bir lider olan Joaquin Balaguer geçirildi. Aynı yıl CIA ajanlarının yolu bu kez Küba'ya düştü. Amerika'nın burnunun dibinde yer alan bu küçük ülke hem komünizm ile yönetilmekte hem de Amerika'nın düşmanı olan Sovyetler Birliği'nin müttefiğiydi. Bu yüzden Başkan Fidel Castro'nun ortadan kaldırılması tek çareydi. Bunun için harekete geçen CIA bir grup Kübalı antikomünisti örgütleyerek Fidel Castro rejimini yıkmak için bir darbe girişiminde bulundu. 15 Nisan 1961 günü sabah saatlerinde CIA'ya ait 8 adet uçak Küba Hava Kuvvetleri renklerine boyanarak Havana ve Santiago'daki havaalanlarını bombaladı. Olay günü açıklama yapan Fidel Castro bu saldırıdan Amerika'yı sorumlu tutunca planlanan diğer hava saldırıları iptal edilmek durumunda kalındı. Havadan saldırma olasılığı ortadan kalkan CIA bu sefer şansını denizden denemeye karar verdi. 17 Nisan gece yarısı CIA'ya ait iki çıkarma gemisi Küba'nın güney sahilindeki Domuzlar Körfezi'ne girdi.
Gemilerde toplam 1300 silahlı Kübalı sürgün asker, çok sayıda mühimmat ve tanklar da bulunmaktaydı. Tam 3 gün boyunca karaya çıkmaya çalışan darbeci askerlerle onları karaya çıkarmamak için savaşan Küba ordusu arasında kanlı çatışmalar yaşandı. Bu çatışmalar sırasında KGB ajanlarının sağladığı istihbarat ve silah desteği sayesinde üstünlük Küba ordusunun eline geçti. 21 Nisan'a kadar devam eden Domuzlar Körfezi çıkarması aynı günün öğlen saatlerinde Küba ordusunun zaferiyle sonuçlandı. Bu başarısız operasyon sonucunda Küba tarafından yakalanan iki CIA ajanı idam edilerek öldürüldü. Otoritesi oldukça sarsılan Amerika, Küba sevdasından vazgeçmeyerek CIA vasıtasıyla ülkede birçok suikast düzenledi. CIA'in bu operasyonu 1979 yılına kadar devam ederken binlerce komünist CIA tarafından suikast sonucu öldürüldü. Gelelim 1964 yılındaki Brezilya darbesine. Amerika Birleşik Devletleri'nde Brezilya Devlet Başkanı Goulart'ın durumuyla ilgili endişeler 1962 yılında başladı. John F. Kennedy Aralık 1962 yılında Goulart'la buluşmak için Brezilya'ya uçtu. Kennedy 3 saat boyunca süren toplantıda Goulart'a hükümetteki komünistlerin, aşırı milliyetçilerin, aşırı solcuların ve Amerikan karşıtlarının varlığından rahatsız olduklarını anlattı. Ardından Goulart'a bir seçenek sundu. Ya Brezilya'daki Amerikan karşıtı politikacıları iktidardan uzaklaştıracaktı ya da Amerika Birleşik Devletleri Brezilya'ya ekonomik baskı uygulayacaktı. Aradan geçen yaklaşık bir senede Brezilya'nın politikalarında herhangi bir değişiklik olmaması üzerine Kennedy CIA'ye Brezilya ordusu ile irtibata geçilmesini emretti. Bu adeta Brezilya'da yaklaşan darbenin habercisiydi. Ancak Başkan Kennedy bu darbeyi göremedi. Kadere bakın ki tüm bu suikast emirlerini veren Kennedy, 22 Kasım 1963 günü bir suikast sonucu hayatını kaybetti. Onu öldüren kişi eski bir Sovyet ajanı olan Lee Oswald'tı. Olaydan kısa bir süre sonra yakalanan Oswald ilk ifadesini verdikten sonra hapishaneye götürülürken bir gece kulübü sahibi Jack Ruby tarafından öldürülünce suikastin arkasında kimlerin olduğu bulunamadı. Olayın olduğu yıl CIA'in gizli operasyonlar şefi olan Richard Helms, 1979 yılında yaptığı bir konuşmada suikastçı Oswald'un o dönem CIA için çalıştığını kabul etti. Ancak Kennedy suikastindeki sır perdesi bugüne kadar aydınlatılamadı. Kennedy'nin öldürülmesi sonrası yerine geçen Lyndon Johnson döneminde Brezilya'daki operasyon devam etti. 30 Mart 1964 günü Brezilya'daki CIA ajanları, Brezilya Ordusu Komutanı Castelo Branco ve diğer generallerin Goulart'a karşı harekete geçmeye hazır olduklarını belirtti. Ertesi gün Rio de Janeiro, Sao Paulo, Paraná, Bahia ve Goiás gibi büyük eyaletlerdeki ordu birlikleri harekete geçerek darbe girişimini başlattı.
Birinci Ordu'nun bu darbe girişimine katılmaması nedeniyle yaklaşık 24 saat süren olayların ardından General Blanco hükümeti devirmeyi başardı. Ertesi gün Devlet Başkanı Goulart'ın Uruguay'a kaçmasıyla boş kalan devlet başkanlığı görevine General Blanco getirildi. Bu darbenin ardından 1966 yılında Arjantin'de, 1971 yılında Bolivya'da, 1973 yılında Uruguay'da ve Şili'de, 1976 yılında bir kez daha Arjantin'de CIA'nin düzenlediği darbeler sonucunda iktidara Amerika'ya yakın isimler getirildi. Tarihler 1979'u gösterdiğinde Sovyetler Birliği'nin Afganistan'a girmesiyle CIA bu kez Afganistan'da görev aldı. 1979-1989 yılları arasında tam 10 yıl boyunca süren Afgan-Sovyet Savaşı'nda Afgan mücahitlere ve İslamcı gruplara silah, lojistik ve taktiksel yardımlarda bulunan CIA bu 10 yıl içinde Afganistan'a 10 milyar dolarlık yardım sağladı. Nihayetinde 1989 yılında Sovyetler Birliği'nin Afganistan'ı terk etmesiyle kazanan taraf CIA olsa da geride hem Amerika'ya hem de Batı'ya düşman olan El-Kaide gibi eli kanlı bir terör örgütü bıraktı. 1997 yılından 2001 yılına kadar Birleşik Krallık'ta Dışişleri Bakanı olan Robin Cook bir konuşmasında şunları söyledi. CIA, Usame Bin Laden de dahil olmak üzere Arap mücahitlere silah sağlıyordu. Ancak Bin Laden, batılı güvenlik teşkilatlarının muazzam bir yanlış hesabının ürünüydü. 70'lerde Sovyetlerin Afganistan'a işgaline karşı savaşmak için CIA tarafından silahlandırıldı ve Suudiler tarafından finanse edildi. 2001 yılındaki 11 Eylül saldırılarından sonra El-Kaide ile mücadele kapsamında Afganistan'a giren Amerikan ordusu yaklaşık 20 yıl boyunca Afganistan'da kaldı. Bin Laden 2 Mayıs 2011'de Pakistan'ın Abbottabad şehrinde CIA'nin düzenlediği bir operasyon ile öldürüldükten sonra Amerika 2021 yılında Afganistan'dan tamamen çekildi. Afgan-Sovyet Savaşı'ndan sonra Orta Doğu'daki varlığını arttıran CIA, İran-Irak Savaşı, Körfez Savaşı ve Irak'ın işgalinde görev alarak olayların Amerika'nın lehine sonuçlanmasında büyük katkı sağladı. Ardından son olarak 2010 yılında Arap ülkelerinde meydana gelen Arap Baharı'nın finansörü ve fikir babası olarak bir kez daha sahnede CIA vardı. Yaşanan geniş çaplı ayaklanmalarda Libya, Tunus, Mısır ve Yemen'de hükümetler devrilirken Fas, Ürdün, Irak, Kuveyt ve Umman'da iktidarlar değişti. Ancak Arap Baharı'ndan en fazla zararı Suriye gördü. İsyanların başladığı 2010 yılından günümüze kadar geçen 13 yıllık süreçte 1 milyona yakın insan hayatını kaybetti, 7 milyon kişi ülke içinde yer değiştirdi ve 10 milyon kişi ise başta Türkiye olmak üzere çeşitli ülkelere göç etti.
Ve ne hikmetse Suriye petrolünün en yoğun olduğu bölgeler CIA aracılığıyla 2003'te kurulan PYD'nin eline geçti. Amerikalı gazeteci ve ulusal güvenlik analisti Peter Bergen'e göre CIA kurulduğu 1947 yılından itibaren tam 21 ülkede darbe yoluyla rejim değişikliği sağladı. Gözlerinizin güzel ülkemiz Türkiye'yi aradığını biliyorum. Ancak bu videoda yalnızca kanıtlanan yahut CIA tarafından bizzat kabul edilen darbe girişimleri yer aldı. CIA bugüne kadar ne 1960, ne 1980 ne de 2016 darbesinde parmak izlerinin olduğunu kabul etmedi. Tabii ki şimdilik.